Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben de Talha.
Bugün sizlerle Minecraft'ta ev yapıyoruz. Şu anda kaç FPS alıyorum bir bakayım hemen. 15 yükseliyor. Tamam. Ev yapacağız. Saat gecenin kaçı görüyorsunuz? Siz olur göremiyorsunuz. Ta ne yapıyorsun? Bu ne ta?
Mal temelini atıyorum. Bekle, iki kat olacak.
He. Arkadaşlar şu bizim Survivor'daki. Of, şöyle bayağı büyük oldu ya.
Yardım etsin, güzel olacak.
Vallahi diyorum ya.
Çok küçük oldu. Hayır, o çok küçük oldu. Kır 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 kır.
Ay büyük oldu.
Yok oğlum, çok küçük. Acayip küçük. Şöyle koyayım.
Bir saniye. Kapalı. Bir saniye. Tamam. Şimdi FPS biraz daha iyi. Ay bu da çok küçük oldu kolonu.
Bak sen şöyle olacak.
Tek bölüm olacak.
Aynen. Yetiştiremezsek iki bölüm olacak.
Bakarız ya duruma göre. Tamam.
Büyük bir ev olacak bu.
Dur getir şunu. Şöyle manzaralı bir ev.
Ben 1.8 nokta şeyde çalışmıştım.
1.8 nokta.
1.8'de çalışmıştım, oradan biliyorum.
Şimdi şöyle yapak. Dur indir. Ta üstü kapasana. Camla kapı üstü. Aa, bu da çok küçük oldu.
Hayır,
Ya yok yok lan, büyük olmuş.
acayip büyük oldu.
Kapı üstü kapa. Of, bir kolonu boşa geliyor. Evin temelini attık tacık. Tamam o zaman çatıyı sana bırakıyorum.
Çatıyı bana bırak da o boş yerleri doldur ha.
Tamam şunları doldurayım ben, bekle.
Elini barışçılı al.
Barıştırıldı zaten. Arkadaşlar saat şu anda gece arkadaşlar.
Çatıyı
Bir saniye. Saat gece 3.18.
biz ayaktayız.
Ve biz video çekiyoruz sizin için. Ben Euro Truck videosu atmıştım. Biz daha ile Euro Truck multiplayer oynayacağız arkadaşlar. Ona bir duyurusunu yapak. Biz alacağız Euro Truck.
Ta almayı düşünüyor. Ben de alacağım. Ta alacağız değil mi?
İnşallah.
Almayı planlıyoruz yani. Daha kesin bir şey değil. Ben bir aya kadar alacağım. Ta da ben aldığımda alır herhalde. Ta niye hareket etmiyorsun? Heh.
Ben şurayı düzeltmeye çalışıyorum da.
Birazcık da cam da koyak. Ama şimdi koymuyor.
Ön kapı full cam olacak. Yani kapının o tarafı. Yani bizim şu Survival'daki ev var ya. Şu taraflar. Şu taraf full cam olacak benim durduğum yer. Görüyor musun beni?
Ne tamam.
Bura. Bu bölge full cam.
Ama kötü olur ya. Bütün bölgeyi o zaman şey yapak.
Yok lan, çok güzel oluyor.
Cam yapak.
Beyaz cam olacak. Beyaz cam bak.
Abi kolonlar niye iki şey olmuş daha?
Ne bileyim kan.
Ya yok la, ben öyle görmüş. Ben ekran görüntüsünü genişte oynuyorum kanki.
Ne?
Genişte oynuyorum ben görüş mesafesini en yüksekte.
Niye?
Öyle daha güzel oluyor.
Benim 8 mi ne?
Ama görüş mesafesi var ya hani böyle geriye doğru falan geliyor. Görüş açısı.
Ha.
Onu aynen.
Bu değil mi oğlum? İğrenç lan o.
Yok la, çok güzel. Ben artık şimdi öbürünü aldığımda gözüme çok garip geliyor. Kanki.
Hı.
Şimdi bu gözüme acayip garip geliyor. Hem onun şeyi daha iyi kanki.
Niye?
Blok koyma mesafesi daha yüksek.
Nasıl?
Valla. Biri atıyorum 3 blok koyuyorsa yani en düşüğü. Diğeri 5 koyuyordur yani. Görüş mesafesi ucuz olur.
Sana öyle geliyor sana. Göz yanıltması.
İşte abi çok karışık. Daha ya abi bir yardım et.
Mal, ben çatıyı görünce ganimet.
He biliyorum lan onu.
Zor yaptım lan.
Kolay la bu. Tabii bu evi sonra ne yapacağız?
Survival.
Yakarız değil mi?
Yok oğlum, Survival'da kullanırız işte.
La yok be.
Yok lan, kullanırız.
Yok kullanmayız.
Yatak matak atarız.
Canlı yayın yapmayı ne diyorsun? Tabii canlı yayın yapar mıyız?
Yarın Kaan. Şimdi zor.
Nereye? Şimdi olmaz canım.
Kaan sabah yap.
Mal sabah saat.
Mal neresi sabah?
Saat olmuş 3.
Bakayım ben videoyu çekiyor mu? Tamam çekiyor.
OBS mi?
Aynen kombim aynen. Çok iyi ya OBS. Artık Minecraft'ta da kanki full ekran oynuyoruz. Yani böyle hani pencere olur yani. Onlar artık gözükmeyecek böyle masaüstü şeyi. Sadece oyun gözükecek.
Yaptan mı?
Aynen yaptım onda. Sadece oyun yakala demiyormuşuz kanki. Başka bir şey de yapıyormuşuz. Ben video sonu anlatırım da sen artık çekmeyeceksin video.
Aynen.
Artık videolar bende. Ben de artık koyacağım videoları.
Kaan isteyerek çekmiyor bunu da söyleyeyim ben.
Neyi lan?
Ben zorlasam video çekiyorum bak, yalan değil.
La yürü git, ben videoyu sana çekelim diyen bendim.
Ya sen de mi yani? Genellikle ben diyordum sana. Çatı nasıl oldu?
Güzel oldu oğlum, her zamanki çatı işte. Sen şu yerlere şey koy.
Mal,
Işık taşı falan koy da fazla karanlık olmasın. Ta bakalım video kaç dakika olmuştur ortalama.
mal hemen bitirmeyeceğiz.
Video daha 13 dakika falan oldu. Belki 13 dakika bile olmamıştır yani.
Şöyle, şöyle
Bence çok iyi yaptık daha 13 dakikada. Uf, katladık anasını satayım.
mal keçilerle mi uğraşıyorsun?
Hı.
Koyunlarla. Şurayı da hemen kapatıyoruz.
Bence çok iyi yaptık 13 dakikada.
Simetri hastası değil abi bu çocuk. Simetrisinde bir sorun var. Her yeri tahta.
Arkadaşlar videolarda birazcık sıkıntı olacak gibi. Okullar başlıyor.
Aynen aynen. Ama biz PC manyağıyız, otururuz, merak etme.
Ben ders çalışmayacağım. Ya ne yapıyorsun ta?
Kaan ben biliyorsun simetri hastasıyım.
Abi başlayacağım sana ama he. Daha görmesin, daha görmesin şunu. Abi onun sesi çok ya.
Kız.
Kısacağım zaten. Bloklar. Allah daha gördü ya.
Al işte ya.
Ya ta abi nereden görecekler onu ya?
Tamam bak elleme. Sen bu duvarlar benim, tamam mı? Sen yerleri yap.
Hangi duvarlar? He tamam yap onları. Ben FIFA'ya başlıyorum. FIFA'ya başlayacağım.
Seri.
Eyvah. Şimdi ay kanki kulaklığımın tek şeyi bozuldu. Heh, tamam düzeldi. Kanki video ne zaman biter?
Ev ne zaman biterse Kaan ya da iki part olur. Çekil oradan.
Bir saniye ta ben 2 dakikaya geliyorum. Ben seni şöyle izlettireyim. Evet arkadaşlar geldim. Daha sana kötü bir haberim var. Ben yarın olmayacağım burada.
Ne? Anlamadım.
Ben yarın burada olmayacağım.
Niye?
Eminönü'ne gideceğiz kanki.
Sebep?
Gideceğiz işte oğlum. Şimdi konuşturma beni. Oğlum ne yapıyorsun bunu ya?
Çek.
Bok rengi oğlum bu. Kötü lan bu renk. Birazcık düşük FPS almaya başladım. Tek 74'lerde.
Kaç FPS alıyor?
Şu anda 52, 44, 55 arası.
Sabit 38 FPS alıyorum, lanet olsun.
38.
Aynen.
Ama ben videodayım 58 alıyorum ama sabit değil.
Benim sabit. Oo 48 falan oldu lan. İyi iyi.
Çek çek şunu şey yap.
9 oldu.
Kaç oldu?
50'ye çıktı işte.
Aa şu blokları ben kırayım.
Veya ta direkt üzerinden blokları mı geçirsek ya şöyle. Böyle yapak direkt ya.
Üşendin değil mi lan?
<laughs>
Halı kuralım oğlum, halı.
Yok yok.
Mal.
Üşeniyorum üşeniyorum.
Modern evde halı olur.
Biz ama modern yapmıyoruz. Paramız yok bizim. Fakiriz.
Mal bu kadar büyük bir şey için var ya, ganimet lazım.
Abi sus, üşendim ya. Sonra halı koyarım ben oralara.
O zaman sen duvarları yap, ben yeri yapayım.
Abi ben bu şey ne olacak o zaman? Ben buraya şey yaptım. Işık taşı koydum. Boşuna mı gidecek o şimdi? Dur bekle.
Orayı kum yapıyorsun biliyorsun değil mi?
Şöyle yaparız. Yok.
Evi bitirince ben yana tarla falan yapacağım Kaan, haberin olsun.
Tamam yaparız.
Survival'da yemeğimizi oradan alacağız.
Ya hayır oğlum, Survivor'a karıştırılmayacak bu.
Ya çok fakir olduğumuzda.
Ya yürü git ya. Demir zırh falan yaptık kendimize.
Bu arada Kaan'la Survival serisi gelebilir. Kaan'la ikimiz.
Aynen. Mehmet'le birazcık sıkıntılar yaşıyoruz kanalla alakalı. Yani bir daha videolarda olmayabilir. Kesin bir şey söylemeyek.
Bilir. Zaten bu kanal Kaan'ın beni davet etti. Gel video çekelim dedi. Ben de tamam dedim. Böyle video çekiyor.
Daha biz Point'ten tanışıyoruz ya.
Aynen. İyi ki de tanışmışız.
Dur şimdi dur. Şu. Püf ya yeri yapıyorum ben ya. Daha abi açık renk kullan ya. Abi koyu renk kullandın şimdi evin havası bozuldu.
Mal bir şey olmaz.
Abi bunun ikinci katını da çıkacağız daha değil mi?
Öyle değil oğlum bak. Şuradan şöyle ayıracağım. Şu ışık taşı var ya, şöyle yaptım ya. Burası üstte kalacak.
He. Çok oğlum bura çok.
Yap.
Çok bura. Şuraya şey yapak kanki, biraz daha düşürek. Şu civar yeter bak. Şurası sen daha müsait değilsin anladım. Şöyle. Taha.
Geldi.
Tamam. Video başlayalı 20 dakika falan oldu.
Video birazdan bitebilir.
Yani bitireceğim zaten. Yarın zaten 8'de uyanacağım yani. Şu anda video çektiğime şükredin. Neyse sen oraları kır. Ta şu şeyi kapayalım kanki. Şu etrafı falan kapayak, videoyu bitirek. Ne dersin? Yoksa biraz daha çekek mi?
Bilmiyorum.
30 dakika 35 dakika falan çekek ya. 40 dakikayı bile gider belki, bilmiyorum. Bir tane program kullanacağım zaten artık. O zaten videoların boyutunu düşürüyor. Bir şey olmaz yani, sıkıntı olmaz.
Biz Kaan'la Survivor serisine başlayacağız dedik. Konuklar gelebilir.
Aynen Nuri kankamızı da.
Aynen. Nuri olabilir. Mehmet olabilir.
Ha, onlar da kesin değil.
Ama sürekli
Sonra nerede dedi? Abi bir videoda olurlar, ikinci videoda olmazlar yani. Daha düştük galiba. Daha. Ay ben bu çocuğa başlayacağım ha. Düştü mü? Ben düştüm galiba. Bir saniye, yok düşmedi. Aha. Bekle diyor. Şimdi bu çocuk da var ya. Zamansız zamansız işleri var ya.
Oğlum başlayacağım ama sana ha.
Ne oldu oğlum?
Abi bu ne ya? Mik kapıyorsun.
Çıkabilirim ben.
Bence sen çıkarsan ben de videoyu bitiririm. Sonra videoyu koyar mıyım bilmiyorum. Koymam büyük ihtimalle, yarın koyacağım çünkü.
Tamam. Ben çıkacağım şimdi, şu duvarda yapayım.
Tamam arkadaşlar, video bitti. Video bitecek şimdi.
Zaten uzun oldu ya baya.
Aynen ya. Ta şu öbür tarafı da
Bir de o editleyecek bir de onu.
şurayı da kapasaydık ya.
Önü mü?
Kapıyı yak orayı da.
Önü cam beklemiş süpürü.
Arkadaşlar bu bölüm de bu kadardı. Görüşmek üzere.